Video bu Ekim gündeminden herkese merhaba. Bildiğiniz gibi video ve Ekim gündemimiz InDesign. InDesign'ın püf noktalarına bakmaya devam ediyoruz. Bunlardan bir tanesi çoklu enter'ları yok etme. Hepimizin başına gelmiştir. Dışarıdan gelen Word dosyalarında özellikle Word'u hazırlayan kişiler e, yazı yazarken bazen uyuyakalıp çok fazla enter'a basabiliyorlar. E, bunu düzeltmek için bakın burada bir örnek doküman var. Çok fazla enter var ama kaç tane ne kadar var gerçekten bilemiyorum. Bununla uğraşmak da istemiyorum. Hemen Edit, Find Change, bul değiştir özelliğine gelip buradan Grep özelliklerinden Query seçeneklerinden Multiply, multiply Return to Single Return komutuyla bakın buraya bir kod yazıyor. Ne yazdığı bizi ilgilendirmiyor. Change All komutuna tıkladığım anda veya find dediğimde bakın bir tanesini buldu hemen. Change dediğimde değiştirdi. Change All dediğimde iki kere daha çok fazla, birden fazla enter var. Hepsini gördüğünüz gibi temizledi.